Ben bangır bangır bağırıyordum. İngilizlerin kurduğu hani tarikatlar var, şeyhler var diye. Kızıyorlardı bana. Ne kızıyorsunuz kardeşim? Var işte. Tarikatlar kapatılsın. Hepsi de kapatılsın. Buyurun kapatın. Mason tarikatlarını kapatın. Yahudi tarikatlarını kapatın. Alevi tarikatlarını da kapatın. Kapatın hadi. Hadi kapatın. Nerede ne tarikat varsa kapatın. Hadi gidin cemevlerini kapatın hadi. Hadi gidin İngilizlerin kurmuş olduğu Türkiye'deki bir kısım kendilerini Nakşibendi olarak nitelendiren tarikatları da kapatın hadi. Hadi gelin araştırın nereden gelmişler, kim şeyhleri kim, şeyhlerinin şeyhi kim? Bulun araştırın. Ha devletin elinde bu dekum, bunlar, bu dokümanlar kesin var. Devletin elinde bu dokümanlar olmamış olsa ve devletin üzerinden hükümetler bu dokümanlara, bu dokümanlara ulaşmamış olsalar bunları kullanamazlar. Bunları kullanıyorlar. Gelin bakayım, geliyorlar bunlar. Sıralanın bakayım, sıralanıyorlar. Melemen bardağı gibi sıralanıyorlar. Kafalarında sarıklar, üzerinde cübbeler. Diyorlar ki şu partiyi desteklediğinizi açıklayın. Açıklıyorlar. Ne zaman? İngiltere'de kraliçeyle görüşmeler tıkanıyor. Görüşmeler tıkandıktan sonra bir daha görüşmeler başlıyor. Artık ne taviz verildiyse veya ne alındıysa anlaşma sağlanıyor. Anlaşma sağlanır sağlanmaz yarım saat bile geçmiyor. Türkiye'deki Nakşibendiler toplanıyorlar. Bakın tırnak içerisinde. E, bu sufilik e, yolunda asla olmaması gereken bir şeydir bu. Sufiliğin adabında, erkanında devlet erkanına yaltaklanmak, hükümet erkanına yaltaklanmak yoktur. Gerçek bir alim de devlet erkanına yaltaklanmaz. İmam-ı Azam'ın yolu budur ulema olarak. Öbür türlü sufilerin de yolu budur. Gerçek sufiler devlet erkanına yaltaklanmazlar. Çünkü devlet erkanına yaltaklanan alim veyahut da şeyh, alimliğini ve şeyhliğini devlet erkanının kapısında bırakır.
Mümkün değildir o. Ha, sonuç itibariyle İngilizlerin kurduğu bu dergahlar, bu tarikatlar, bu cemaatler, evet, günü geldiğinde, lazım olduğunda kullanılır. Bakın, günü geldiğinde, lazım olduğunda kullanılır. O yüzden muhakkak devlet bunları araştırmıştır, bakmıştır, etmiştir. Mustafa Özbağ iki gördüğü rüyayla veyahut da işte iki araştırmayla bunlara hani ulaşabiliyorsa onlar daha fazla ulaşabilirler her şeye.